Nevzat Bahtiyar'ın yeni avukatı Adnan Ataş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimdeki kişi nedense bana tanıdık geldi. Ee, Nevzat Bahtiyar'ın ikinci avukatı olacak. Daha doğrusu e, öyle diyelim. İkinci avukatı, yeni bir avukat daha kendisiyle çalışmaya başladı. Ee, ve bütün vekalet işlemleri alındı. Onlarla da en kısa zamanda da kendisiyle görüşeceğiz. Bu arada telefonunu istedim. Belki gelmiştir, bilmiyorum. Şu an diğer telefon kamera olarak kullandığım için şu an bilgilere bakamıyorum. Ama ileriki zamanlarda bakacağım diye. Evet, Nevzat Bahtiyar'ın yeni avukatı Adnan Ataş. Şimdi bugün bir yorum gördüm ben. O yorumlarda da e, e, bildirdik yani. E, şimdi arkadaşlarım biri yazmış ki ya biz Nevzat'ın savunucusu. Evet, Nevzat'ın savunucusu değiliz arkadaşlar. Yani e, ve Nevzat'ın savunucusu olamayız. Biz Narin'in savunucusuyuz ve dolayısıyla Narin'e yapılan bu haksızlık böyle bir tane işte kendini hani kendini ifade etmeyen birinin üstüne bütün yükü yıkalım da cezayı biz dışarıda rahat rahat lay lay lom gerçek katiller geçsin istemiyoruz. Gerçek katiller yargılansın, katile ortaklık yapanlar da yargılansın diye bu kadar e, şey yapıyoruz. C, bu kadar mücadele ediyoruz. E bunun için de arkadaşlar bunlar çok önemli şeyler. Yani o kadar önemli konular var ki arkadaşlar, yaz yaz bitmiyor. Zaten bir de şu da vardı zaten biliyorsunuz hani e, eski Ali Er Yılmaz, e, birinci avukatı, ilk avukatı Nevzat Bahtiyar'ın, o da önemli bir şey söylemişti. Dedi ki e, İbrahim Bahtiyar da bizim yayınımızda zaten söyledi e, ve dedi ki yayında biz dedi e, bazı girişimlerde bulunduk dedi. E, hani işte bizi aradılar ve size işte tarla verelim, gelin burada rahat rahat oturun, suç üstüne alsın, olay bitsin denildiğine dair bir iddia vardı ve bununla ilgili de savcılığa başvurduk. O görüntü ortaya çıksın. Şimdi e, şimdi bu da yeni tabii Narin davasında yeni bir ses kaydı e, ortaya çıktı. Şimdi bunu konuşacağız arkadaşlar. Hemen o ses kaydını da ekrana getirmeye çalışacağım. Ses kaydının içeriğini de Habertürk'ün haberi. Bu arada onların da hakkını yemeyelim.